Şuradan da ilerleyelim. Sonlarda troll yapabilirim ama. Bu oyun, bu oyun zor değil değil mi? Kolay obby diye girdik ama. Eğer oyunu geçersem, bu oyunu kazanırsam anla, bu oyunu kazanırsam arkadaşlarımızla birlikte oynayabiliriz. Ya da e, bu oyunun sonuna geleyim. Buradaki herkesi trollemeyi düşünüyorum. Şuraları bir güzel bir geçelim. Nasıl güveneceğim ben buna? Bunlardan mı gireceğiz yani? Hı. Bayağıdır bu oyunu oynayamıyorum abi. O bir oyunu oynayamadığım için alışık da değilim. Eskiden çok oynuyordum aslında. Şuraya da şöyle bir geçelim. Gördüğünüz gibi şuradaki insanları trolleyeceğim. Oyunun sonuna bir geleyim, trollemeyi düşünüyorum. Hepsi aşağı düşüyor zaten. Oyunda troll yoktur inşallah yani. Uzun gözüküyor ama kolay diyorlar da. A- Neyse. Ben ölünce neden kafam kel oluyor? Ve şu lazerden geçtik de iki saat sürecek. Benim on beş dakikam var. Allah'tan checkpoint'ine geldim yani ha. Kendimi toparlamam lazım. Ben zıpladım. Yine bir zıplayayım. Şuraya da şöyle bir cillop gibi geçelim. Arkadaşlar bu arada videomuza hiç like atmıyorsunuz. Yani on aboneyle halen daha duruyorum. Videomuzu da çekemiyoruz. Bunun taktiği var. Buradan geçeceğiz. Buradan. Bak taktiği de öğretiyorum size. Bunlar yok olmuyordur. Ha, yok oluyor. Bak. Burası hızlı gitmenizi sağlıyor mu? Yok.
Burada haberi ölüyorlardı. Bakalım neresi zor. Bunların üzerine mi basacağız? Ha, kolay. Kolay lan. Bakon ikide bir ölüyor. Bu kolay. Bakon olduğu için galiba. Trolleyeceğim sanırım, beni bekle. Şuradan da kayarsak. İşte buralarda zorlanıyorum. Abi Allah'a şükür ya. Şuralardan da geçelim. Zaten işimiz kolay bir oyunda. Yani ben ilk videomda e, katil kim çekmiştim. Şimdiki videomda kolay olmasını istiyorum. Çünkü uzun zamandır uğraşıyoruz video çekmek için. Nasıl mı çektiniz derseniz de e, canlı yayından açtık yani. Çok uzun bu mesele. Anlatırım ama öbür videomda nasıl çektiğimi. Ben şu obileri tamamlayayım, anlatırım hepinize. Ya da ikinci videoda anlatayım ya. Merak edin. Şu lazer şeyden geçtik gibi. Kolaylaşmaya başladı bence gitgide. Yani kolay gibime geldi ama daha zor obiler de oynarım. Abi şu yandan geçsek illa üstünden atmana gerek var mı yani? Bu sizi şaşırtıyor. Böyle dümdüz giderseniz de hiçbir şey olmaz yani. Ben şöyle dümdüz bir gideyim. Oyunu bitireyim. Trollemeye başlarım zaten. Oyunun sonunda kılıç yok mu ya? Oyunun uzunluğuna bakın. Kolay diye girdiğimiz yere. Arada Roblox obiler anlam. Sizle konuşurken düştüm yine aşağı. Bu arada Roblox obiler yalan arkadaşlar yani. Ben oyuna kaç kere girdim yani eskiden girdim. Oyunu bitirmiştim. Robux vermiyor bana yani. Kendi çabalarınızla başarın. Ya da e, site ya da şirket gibi bir yerlerde Robux almak için e, uygun bir yerler var ama ben oralara girmeyi denedim ve yine gidemedim. Şu taktiğimize de geçersek şuradan. Buradan.
Her şey Rainbow'lu. Niye? Obby'deyiz çünkü. Ya saçmalık mı olur ya? Bu oyunları Roblox Studio'dan bakıyorlar. Roblox Studio e, tabletten kabul etmiyor. Bilgisayardan kabul ediyor. Bilgisayardan Roblox Studio'ya yazarsınız Google'da. Bu oyunları yapabilirsiniz yani. Sizin hayal gücünüze bağlı bir şey bu. Ben karışamam. A Bari checkpoint alsaydım ya. Şuradan hızlıca geçsem. Şuraya da bassam. Şuraya da bassam. Ya şöyle geçsem. Ha. Geldik sonra. Şöyle şöyle geçebiliyor muyum? Şuradan da şöyle geçsem. Oyun iki saat sürdü yani. Haksız mıyım sence? Bu oyunu erteleyebilirim öbür videoda. Eli yani elimden geleni yapıyorum. Bu videoyu uzatmak için elimden geleni yapıyorum. Parkurda çok uzun zaten. Kolay hobi diye girdiğimiz yer yalan çıktı galiba. Ne? Abi neden trollüyorsunuz beni ya? Bak. Beni ta buraya attı, gördün mü? Terbiyesiz ya. Beni neden trollüyorsun? Ben buradan nasıl geçeceğim? Salak. <laughs> Ne oldu? Şuradan da şöyle. Ha. Ne oldu? Ne oldu derken düştüm. Yani. Ben böyle işi... Yeter artık abi. Ben bıktım. Şuradan şöyle atlayayım. Kamera neden yakın? Şuradan da şöyle atlayayım. Ucuma geldi zaten. Şuradan da şunu. Buradan da bunu yaparsın. Sen yaparsın. Sen yaparsın. Yaparsın sen. Hı hı. Dinlemeden atlayacağım. Allah'ım ya Rabbim. Neden bana Robux veriyorsun? Ölüyorum. Şöyle yapsam. Buradan da böyle yapsam. Buradan da şöyle yapsam. Buradan da... Aa, lan sonda neden düşüyorum? Abi sinirim bozuldu. Sonda neden düşüyorum?
Abi yeter. Ne kadar zor lan bu. Oğlum, oğlum, oğlum yeter. Neden bu kadar zor bu? Beni biri trollüyor mu? Yavaş yavaş geçeceğim galiba. Abi şuradan da şöyle geçeceğim. Şuradan şuraya atlasam biter zaten de. Oğlum nasıl geçemedim ben orayı? Neyse. Ben neyse. Neyse. Şuradan da şöyle. İşte bu lazerleri hiç sevmiyorum ben. Bu oyunlarda hiç sevmediğim şeyler. Denge yarışması. Şuradan da şöyle dümdüz git yani. Ne olabilir ki? Oyun sonsuz gibi bir şey yani. Abi git ya. Git ya. Benim karakterimde bir sorun var abi. Ben böyle işe ama ya. Benim karakterimde bir sorun var. Şunda dümdüz gitsem olmuyor mu yani? Kaçıncı leveldeyim onu da bilmiyorum zaten. Robux verme bana. Arkadaşlar maalesef parkuru bitiremedim. Videomuz da bu kadardı.